Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yeniden videolarımızla bir aradayız. Ee, Divan Edebiyatı bir videomuzu çekmiştik. Ee, bunu da Divan Edebiyatı'nda önemli şairler e, olarak yine sayfamıza yükleyeceğiz. E, ve arkasından da videolarımız gelecek. Yine önemli e, yerler, düşündüğümüz, çıkmasını düşündüğümüz önemli yerleri ekleyeceğim gene videolar halinde sınava kadar arkadaşlar. Şimdi Divan Edebiyatı'nda önemli şairler. Ö S Y M e, Divan Edebiyatı şairler kısmından mutlaka her sene soru soruyor. Genel özelliklerden sorumuz geliyor. E, nazım şekillerinden sorumuz geliyor ve sanatçılar kısmından, şairler kısmından mutlaka sorumuz geliyor arkadaşlar. Bu soruyu e, doğru cevaplayabilmek için de geçmiş yıllardaki soru örneklerini dikkatle incelediğimizde bazı sanatçıların özellikle sorulduğunu görüyoruz. Yoksa biz e, yaklaşık otuz tane sanatçıdan bahsediyoruz ama ben bu videomda otuz tane sanatçıdan bahsetmeyeceğim. E, sizin işinize yarayabilecek, e, çıkma ihtimali çok yüksek olan sanatçılardan bahsedeceğim ki zaten devamında da Ö S Y M'nin birkaç tane sorusunu çözeceğiz. Orada da görecek arkadaşlarım e, ne şekilde soruluyor ya da hangi sanatçılar ısrarla soruluyor, bunlara da göz atacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. E, Divan Edebiyatı'nda öncelikle on üçüncü yüzyılda yaşamış olan Mevlana Celaleddin Rumi. E, Rumi mahlasını kullanıyor sanatçı. Özellikle Avrupa'da e, Mesnevi adlı eseri Rumi mahlasıyla tanınır arkadaşlar. Biz daha çok Mevlana ismini kullanıyoruz. Mesnevi adlı yapıtı e, içerisinde menkıbeler olan, içerisinde küçük hikayeler olan ve bizim günümüzdeki roman ve hikayenin yerini tutan eserdir. Yani içerisinde olay anlatımına dayanan şiirlerden oluşan bir yapıttır. Mevlana arkadaşı e, Şems-i Tebrizi e, ile olan ilişkisini şiirlerinde ısrarla e, dile getiriyor ve Şems-i Tebrizi ile tasavvufi olan e, aşkı, tasavvufla olan ilişkisi, Şems-i Tebrizi'nin ona verdiği ilham e, önemlidir arkadaşlar. Mevlana e, divanında da diğer eserlerinde de Farsçayı kullanmıştır. Israrla Farsça yazmıştır. Bu e, Anadolu'daki diğer mutasavvuf dediğimiz tasavvufla ilgilenen, yani İslamiyet'i yaymaya çalışan, İslamiyet'i yaymayı amaçlayan e, sanatçılarımız içerisinde eleştiri konusudur Farsça yazmış olması arkadaşlar. Aruz veznini kullanmıştır. İnsan sevgisi ve hoşgörüyü en önemli özellikleri olarak öne çıkartabiliriz Mevlana'nın. Ve e, Mevlana'nın Divan-ı Kebir adlı eserinde gazel, rubai türünde ve diğer nazım şekilleriyle yazmış olduğu şiirlerini toplamıştır. Büyük divan anlamında. Fihi mafih ne varsa içindedir anlamına gelen bir eseridir. Mecalisi Seba vaazlarını içeren bir e, eserdir. Mektubat ise o dönem içerisinde kendisine sorulan e, sorulara cevap verdiği yüzün üzerindeki mektuptan oluşan bir yapıttır arkadaşlar. Mevlana Celaleddin Rumi önemli isimlerimizden bir tanesidir. Ahmedi on dördüncü yüzyılda yaşamış önemli şairlerimizdendir. Eserlerini Oğuz Türkçesi ile yazmıştır. Buradan Farsça kullanmadığını çıkartabilir arkadaşlarım. Cemşid-i Hurşit bir mesnevi, İskendername bir mesnevi, divanı ise içerisinde bütün şiirlerini topladığı eseridir. Arkadaşlar İskendername İskenderiye şehrinin kuruluşunu anlatır. Büyük İskender'den bahseder. Eski Yunan filozoflarıyla konuşmalar vardır içerisinde. Önemli bir yapıttır, hacimli bir yapıttır. İskendername adlı mesnevisi Ahmedi'nin. Aşık Paşa Garipname adlı eseri ile ön plana çıkıyor. Yine bir mesnevidir Garipname. Önemli bir mesnevidir. on iki bin beyitten oluşur. Türkçenin önemsenmeyişini bu Garipname adlı mesnevisinin içerisinde eleştirmektedir. Anadolu'da E, halkı Türk olan bir e, kitleye tasavvufu ya da İslamiyet'i Türkçe anlatmak gerekliliğinden bahseden bir isimdir. Kırşehir'dir Aşık Paşa. Fakirname, Hikaye, Vasfı Hal adlı eserleri de vardır. Arkadaşlarım bir diğer isim Kadı Burhanettin. Kadı Burhanettin on dördüncü yüzyılda yaşamıştır. Anadolu'da bir beylik oluşturmuş. E, bu beyliği yaklaşık on yedi on sekiz sene e, devam ettirmiş ve Akkoyunlar tarafından E, yıkılmıştır beyliği ve öldürülmüştür Kadı Burhanettin. Azeri Türkçesi kullanmıştır. Kadı, Kadı Burhanettin'le ilgili gelebilecek sorularda arkadaşlarım tuyu nazım şekli mutlaka kullanılır ve şiirlerinde ısrarla mahlas kullanmamıştır Kadı Burhanettin. Gülşehri yine Kırşehirli bir sanatçımızdır Gülşehri. on dördüncü yüzyılda yaşamıştır. Tasavvufu işlemiştir. Yani İslami bir içerik var şiirlerinde. Mantıkı Tuyr, Mantıkı Tayr adlı eserini Farsçadan çevirmiştir arkadaşlar. Kuş dili anlamına gelir Mantıkı Tayr. Bu eser bir paragraf sorusu olarak yakın zamanda Ö S Y M sorularında geldi arkadaşlarım. Mantıkı Tayr'da Hüdhüd kuşu ve arkadaşlarının Simurg'u arama yolculuğu anlatılır. Bu tasavvufi bir yolculuktur. E, bu yolculuğu anlatmış olması da zaten İslami içerik kullandığını gösteriyor. Alegorik bir eserdir. Burada kuşları kullanmış olmasından dolayı sembolik bir eser olduğunu söylüyoruz. Gülşehri, Mantıkut Tayr, Felekname adlı eserleriyle ön plana çıkmaktadır. Bir diğer ismimiz on beşinci yüzyılda yaşamış olan Şeyhi'dir. Tasavvuftan etkilenmiş bir isimdir. E, göz doktorudur Şeyhi. Çelebi Mehmet'i tedavi ettiği için kendisine Tokuzlu köyünün tımarı verilmiştir. Fakat tımarın eski sahipleri tarafından soyulduğu rivayet edilir. E, bunun üzerine Şeyhi Harname adlı meşhur mesnevisini yazmıştır. Burada har eşek demek, eşekname e, Mesnevi'nin içerisinde genç bir eşek var. Sürekli şikayet ediyor halinden, e, huzursuz bir isim, e, huzursuz bir kişilik olarak karşımıza çıkıyor. Burada eşeklerin konuşturulmuş olması bir fable olduğunu gösterir arkadaşlar. Orada bir eleştiri amacı vardır. Kendisinin soyulmuş olmasını eleştiriyor. Mesnevi türünde verilmiştir ve Şeyhi e, Harname adlı mesnevisiyle Ö S Y M sorularında çok yakın bir zamanda yerini buldu. Harname'den üç beyit verdiler ve e, eserin ismini sordular arkadaşlar. Harname e, mesnevi türünde yazılmış bir eser, Hüsrev-i Şirin mesnevi türünde yazılmış bir eserdir. Ahmet Paşa on beşinci yüzyılda yaşamıştır. Fatih Sultan Mehmet'in vezirlerindendir. E, Fatih döneminde Şairler Sultanı olarak bilinen bir isimdir. E, Kerem Redifli kasidesiyle e, zindandan kurtulmuştur. Güneş kasidesi de çok meşhurdur. Hem Kerem kasidesi hem de Güneş kasidesi e, günümüzde de e, kitap halinde basılmış eserlerimizdendir. Divanı vardır Ahmet Paşa'nın. Kerem ve Güneş kasidesi geçmiş yıllarda Ö S Y M sorularında e, karşımıza çıktı arkadaşlar. Necati Bey, Necati Bey'i almamızın nedeni mahallileşme temsilcisi olması ve atasözü deyimleri ısrarla kullanması on beşinci yüzyıldaki divan şiirinin asıl e, oturduğu ve kültür olarak kabul edildiği bir dönemdir on beşinci yüzyılda. on beşinci yüzyılda bir sanatçının çıkıp da e, Osmanlı Türkçesinin e, ya da Arapça, Farsça çok fazla kullanılmış olmasından dolayı mahallileşmeyi yaymaya çalışması bakımından önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Süleyman Çelebi, Süleyman Çelebi Mevlid yazma e, çığırının karşılığıdır. E, Vesiletün Necat o dönemde çok fazla yazılan mevlidlerden bir tanesidir. Fakat en çok bilineni ve günümüze kadar ulaşanıdır. Mevlid bizim e, özel günlerimizde okuduğumuz Hazreti Peygamber'in e, anlatan eserlere verilen genel bir addır e, Mevlid. Vesiletün Necat'tan alınmış bir bölümdür Mevlid'de. E, kendisi de zaten Bursa Ulu Camii'nin hocalarındandır. Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necat'ı önemli bir yapıttır. Alişir Nevai'nin on beşinci yüzyılda yazmış olduğu divan, on beşinci yüzyılın divan şairlerindendir. on beşinci yüzyılda oluşturmuş olduğu eserleri önemlidir. İlk hamse sahibi şairimizdir Türk Edebiyatı'nda. Çağatay Edebiyatı'nın kurucusudur. Hüseyin Baykara'nın vezirliğini yapmıştır. Yani devlet adamlığı da vardır Alişir Nevai'nin. Alişir Nevai dört tane divana sahip. Muhakemetül Lugateyn adlı eserinde Türkçe ve Farsçayı karşılaştırmıştır. İki dil karşılaştırmasıdır. Bu geçiş dönemi eserlerinde Divan Lügati Türk sorularında Muhakemetül Lugateyn'i de verirler. Biliyorsunuz Divan Lügati Türk, Türkçe ile Arapçanın karşılaştırmasıdır. Muhakemetü Lügateyn ise Türkçe Farsça karşılaştırmasıdır. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Mecalisün Nefais ilk tezkiremizdir. iki bin on dokuz ve iki bin yirmide soru olarak geldi. Tezkire e, şairlerin hayat hikayelerini anlatan eserlere verilen isim biliyorsunuz. İlk tezkire olması bakımından Mecalisün Nefais önemlidir. Mizanül Evzan aruz vezninin kurallarını anlatan bir eserdir. Alişir Nevai çıkma ihtimali olan eser isimlerimizdendir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Taşlıcalı Yahya on altıncı yüzyıl şairlerimizdendir. Mesnevileriyle tanınır. Hamse sahibi bir sanatçımızdır. Şahu Geda eserinin adı. Taşlıcalı Yahya Şehzade Mustafa Mersiyesini de yazmış bir isimdir arkadaşlar. Bağdatlı Ruhi on altıncı yüzyıl şairlerindendir. Terkibi bendi ile tanınır. Toplumsal içerikli olması bakımından terkibi bendi önemli. Bağdat dolaylarında yaşamıştır. Ömrünün bir kısmını derviş olarak, derviş yaşantısıyla geçirmiştir. Tasavvufi kullanmıştır eserlerinde. Divanı vardır. Terkibi bendine Tanzimat sanatçılarından Ziya Paşa Nazire yazmıştır. Bu da önemli bir bilgidir arkadaşlar. Fuzuli divan şiirinde karşımıza en çok çıkan isimlerdendir. Fuzuli bir aşk ve ızdırap şairi olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. on altıncı yüzyılda çok güçlü isimler var. Baki, Bağdatlı Ruhi, Zati gibi isimlerin içerisinde adından söz ettirmiştir. Ama Fuzuli'nin bir farkı var. Bağdat, Hille ve Kerbela dolaylarında yaşamıştır. Fuzuli e, uzak olmasını, İstanbul'dan uzak bir yaşantı sürmesini ve İstanbul'a davet edilmemiş olmasını da eleştirmiştir şiirlerinde. Azeri Türkçesini kullanmaktadır. Gazel üstadı olarak bilinir. Tasavvuf çok güçlüdür Fuzuli'de. Fuzuli'nin aşk derdiyle hoşem elçek ilacımdan tabip, kılma derman kim helakım zehri dermanımdadır adlı beyti divan şairlerinin aslında aşkı istedikleri, aşkın verdiği ızdırabı istediklerini gösteren bir beyittir. Bu yönüyle de çok önemsenen bir beyittir. Divan şiirinin genelinde sevgiliye hem kavuşmak isterler hem de sevgiliye kavuştukları zaman onların aşıklık yeteneklerini kaybedeceklerini düşündüklerini biliyoruz. Bundan dolayı da e, derdime derman kılma tabip diyor. Yani o yolda çektiği acı onun şairlik istidadını geliştirdiğini, yeteneğini geliştirdiğini düşünmektedir. Bilimsiz şiiri temelsiz duvara benzetir. Su kasidesi Hazreti Peygamber'e yazılmış bir kasidedir. Önemli e, kasidelerden bir tanesidir. Leyla ile Mecnun Mesnevisi ki bizim e, divan edebiyatı geleneğinde Leyla ve Mecnun e, mesnevileri çok fazladır arkadaşlar ama içlerinde Fuzuli'ninki bilinir. Hamse sahibi olan e, sanatçılarımızın hamselerinde geçen bir mesnevidir Leyla ile Mecnun. Biliyorsunuz ki biz divan edebiyatında Ne anlattığından ziyade nasıl anlattığın önemlidir. Bu yönüyle de Leyla ve Mecnun Mesnevisinin yeri farklıdır diğer Leyla ile Mecnun Mesnevilerden. Divanı vardır, Türkçe, Arapça ve Farsça olmak üzere. Şikayetname adlı mektup türündeki eseri süslü nesir örneğidir. Kanuni'nin ölümünden sonra kendisine verilmeyen maaşı vesilesiyle rüşvetçiliği, sosyal aksaklıkları konu edilen bir mektuptur. Meşhur bir mektuptur. Süslü nesir örneğidir. Hadikat-ı Süede Kerbela olayını anlatıyor. Kutlu Kişiler Bahçesi. Bengübade meşhur mesnevilerindendir. Ee, Şah İsmail ile ikinci Beyazıt'ın arasındaki mücadeleyi anlatıyor. Enisül Kalp, Rindü Zahid, Sakiname adlı önemli eserleri bulunmaktadır Fuzuli'nin. on altıncı yüzyılın diğer önemli ismi arkadaşlarım Baki. Baki e, Kanuni döneminin önemli isimlerinden birisidir. Baki e, arkadaşlar e, İstanbul'da yaşamış, İstanbul'da İstanbul Türkçesini kullanmıştır, kadılık yapmıştır. E, Baki gazel üstadı olarak bilinir. E, Fuzuli ile Baki karşılaştırması gelir. E, genellikle din dışı konuları yazar, mahalleşme temsilcisidir. İstanbul Türkçesini kullanmış olmasından dolayı rindane bir şairdir. Yani e, günün yaşantısından zevk alan, o günü yaşayan. Mesela arkadaşlar e, Fuzuli öyle değil. Fuzuli zahid, daha çok tasavvufi yönü ön planda olan bir sanatçıdır. Kanuni Mersiyesiyle tanınır ki e, bu da Ö S Y M sorularında yerini buldu. Kanuni'nin ölümü üzerine yazdığı meşhur Kanuni Mersiyesi terkibi bent nazım şekliyle yazmıştır bu e, mersiyeyi. Mesnevi yazmamıştır arkadaşlar. Mesnevi yazmamıştır. Biz bu mesnevi yazmayanları bana ne diye kodluyoruz biliyorsunuz. Baki, Nedim, Nefi. Baki, Nedim, Nefi. Mesnevisi yoktur. En önemli eseri divanıdır. Arapçadan çevirdiği eserleri vardır. Şiirleri özellikle Şeyhülislam Yahya ve Nedim üzerinde etkili olmuştur. Divanı ve çeviri eserleri vardır. Baki de on altıncı yüzyılın güçlü şairleri arasında gösterilir. Nefi on yedinci yüzyıl şairidir. Nefi deyince aklımıza kaside gelmeli arkadaşlar. Yergi yani eleştiri kasideleriyle tanınır. Sebk-i Hindi temsilcisidir. Yani dili ağırdır. Süslü sanatlı bir dili vardır. Siham-ı kaza, kaza okları ya da kader okları olarak çevrilmiştir. Çok sert bir dili vardır. Zaten eleştirileri yüzünden boğdurulduğu e, rivayet edilir. Nefi'nin kaside, övgü ve yergi şiiridir biliyorsunuz. Övgü kasideleri olduğu kadar yergi kasideleri de vardır. Nefi eşittir kaside diyebiliriz arkadaşlar. Nabi on yedinci yüzyılın diğer güçlü ismidir. Nabi hikemi tarz yani düşünce.
şiiri yazmıştır. Düşünce şairi olarak da bilinir. E, Hikemi tarz, oğlu için yazdığı Hayriye Mesnevisi, Hayriye yazılan eser anlamda ve Hayrabat adlı mesnevisi çok sık gelir sorularda. Tuhfetül Harameyn'de hac yolculuğunu anlatan bir gezi türündeki eseridir. Hikemi tarz, hakimane şiir. Bir de Koca Rakıp Paşa var e, Nabi'nin dışında. Pek karşınıza çıkmaz ama gene hikemi tarzdan arkadaşlarımıza söyleyelim. Ee, diğer sanatçımız Nedim on sekizinci yüzyıl şairidir. Zevk ve eğlence şairi olarak bilinir arkadaşlar. Dini içerik kullanmamıştır. Lale devrini anlatmıştır. Şarkı nazım şeklinin önemli ismidir. Mesnevisi yoktur. O bana ne de kodladığımız isimlerden birisi. Mahalleleşme temsilcisidir. Divanı vardır. Sadabat eğlencelerinin vazgeçilmez şairidir divan şiirinde. K P S S'de dahi gelmiştir arkadaşlar. Lale devrinin temsili olan şair, divan şairi olarak Nedim o dönem içerisinde İstanbul'un zevk ve eğlence şairi olarak bilinmektedir. Sadabat eğlencelerini unutmuyoruz arkadaşlar. Şeyh Galip on sekizinci yüzyıl şairidir. Divan şiirinin son büyük temsilcisidir. Mevlevi şeyhidir. Sepkindi temsilcisidir. Zaman zaman şiirlerinde çok ağır bir dil kullanır. Sanatlı, ağır bir dili vardır. Hüsnü Aşk adlı mesnevisi çok meşhurdur arkadaşlar. Ee, Hüsnü Aşk adlı mesnevisiyle tanınan bir isimdir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi e, gelelim e, beyitlerimize. E, beyitlerden hareketle e, bir takım sorularımız var. E, bunlar e, divan şiirinde önemli sorulardır arkadaşlar. E, divan edebiyatındaki sanatçılarımızla ilgili sorularımız. Bu beyitlerimiz e, beyitlerden hareketle aşağıdaki eseri e, soruyor. Ve e, burada mesela e, ger tonuzlara olmaya buyruk, ah gitti kulak ile kuyruk. Yani kuyruk umarken kulaktan olan e, kime anlatıyor? Bir eşeğin hikayesini anlatıyor. Boynuz umdum, kulaktan ayrıldım ifadesi mesela, değil mi? Harname için e, verilen e, bir beyitlerdir. Bu iki bin yirmi yılında gelmiş bir üniversite sınav sorusudur arkadaşlar. E, başka e, mesela bu tabloda numaramış yerlere aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir diyor. iki bin on dokuzda gelmiş e, sorulardan bir tanesi. Arkadaşlar on dördüncü yüzyıl İskendername deyince Ahmedi aklımıza gelmeli. Nabi, Hayrabat, on yedinci yüzyıl, Şeyh Galip on sekizinci yüzyıl, Hüsnü Aşk adlı eser gelmeli. Bakın dikkat ederseniz biraz önce konuştuğumuz eserler, iki bin on dokuzda isimler hep belirli bir bilgi var. O bilgi üzerinden sorularımız geliyor. Kanuni'ye sunduğu şiirlerle onun himayesini kazanmış, padişahın ölümü üzerine edebiyatımızın en güzel mersiyelerinden birini yazmıştır. Şairler Sultanı olarak tanınan şair gazellerindeki güçlü ifade kudretiyle dikkat çeker. Şairler Sultanı olarak tanınan iki tane isim var. Birisi Ahmet Paşa on beşinci yüzyıl, Fatih'in şairi, diğeri de Baki'dir arkadaşlar. Ee, Şairler Sultanı olarak anılan on altıncı yüzyılda Kanuni döneminin önemli sanatçısı Denizli sorumuzun cevabıdır. Bu da yine iki bin yirmide gelen sorumuz. Yine Ö S Y M'nin iki bin yirmide hikemi tarz deyince arkadaşlar herhalde buradan dahi çıkartmışlardır cevabın Nabi olduğunu. Bakın hikemi tarz biraz önce söyledik. Bunlar hep belirli bilgiler ışığında tekrar eden, kendini tekrar eden bilgiler arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet ve ikinci Beyazıt zamanının şiirler yazmış. Hüseyin Baykara'nın e, Herat'taki sarayında dahi okunur olmuş. Kendisinden sonraki şairler de etkilenmiş. Türk Edebiyatı'nın tarihinde Şeyhi ile Necati arasında yetişen şairlerin en tanınmışlarındandır. Onun Kerem, Benefşe, Ab redifli Kerem'den çıkartmış olmalı arkadaşlarım. Ahmet Paşa'yı Kerem redifli kasidesi arkadaşlar. E, diğeri de Güneş kasidesiydi. Burada Kerem kasidesini tercih etmiş Ö S Y M. Peki iki bin on altıdaki sorumuz gazellerinde gerçek aşkı, zevki ve eğlenceyi gerçekçi bir üslupla dile getirdi. E, diğerinde ise tasavvuf var. Demek ki birinde çok baskın bir şekilde gündelik hayat Nedim, diğeri de tasavvuf var. Fuzuli dememiz gerekiyor arkadaşlar. E, bu sorumuzda da cevabı gündelik yaşantılarından vermiş olduk. iki bin on beşten bir soruya bakalım arkadaşlar. Şiirlerine en çok dikkat çeken mekanlardan Sadabat. Sadabat'ı görünce arkadaşlarım e, kimden bahsetmiş olacak? Nedim'den bahsetmiş olacak. Biraz önce Nedim'i anlatırken de bahsetmiş olduk. E, yine e, iki bin on beşte çağdaşlarına göre zarif bir dile, zengin bir hayale, canlı bir tasvir yeteneğine sahip olan her yönüyle büyük bir şairdir. İslam ilimlerine ve Acem edebiyatına tam olarak vakıf olduğu, bazen çok sanatlı olan kasidelerinden anlaşılır. Edebiyatında yergi türünün şaheserlerinden birini ortaya koyan şair ikinci Murat'a sunduğu öküzlerdeki boynuza sahip olmayı uman bir eşeğin kulağından ve kuyruğundan olması ana fikrini işlediği mesnevi nazım biçimde kullandığı sembolik tarzdaki eseriyle ünlüdür. Arkadaşlar boynuz umarken kulaktan olan şeyhidir. Burada renk e, yanıltmasın sizi. Yine bir şeyhi sorusu karşımıza çıkıyor arkadaşlar. E, böylelikle divan edebiyatı, e, şairlerden bahsetmiş olduk arkadaşlara. E, yine divan edebiyatı nazım şekillerinden bahsedeceğimiz bir videomuz daha gelecek arkadaşlar. Başarılar dilerim.